Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Mido. Nasılsın Mido?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir. Arkadaşlar Mido da Instagram'da kendisi çok renkli içerikler yapıyor. Kendisi <laughs> arkadaşımızdır aynı zamanda. Kırmızı bir F30 yapmış. Biliyorsunuz yeni bir konsept yaptık. Artık influencerlarla aracımızı değiştirdik, videoları çekiyoruz. Bugünkü konuğumuz sensin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. İşte dedim bir getireyim benimkini dedim. Hep arabamı çok kötü diyorlar. Tamam, arabamı diyeceksin ki çok iyi.
Arabana kötü diyorlar, evet.
Başta anlaşalım.
Tamam kanka, o şekilde diyorum.
<laughs> Tamam. Söyle.
Tam kayıttan çıkalım. Başka bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yok, arabana övme amacıydı.
Ha, yok yok ya, sadece çok kötü. O da niye kötü diyorlar biliyor musun?
Aha.
Jant yakışmadı diyorlar. Kaplama yapma.
Ben jantı beğendim.
Kaplama yapmadı dediler.
Yok, kaplamayı kesinlikle yapmamalıydın ama jantı beğendim.
<laughs> Kaplamayı niye yaptım?
Kaplama konusunda hemfikirim. Neden yaptım?
Mahalledeki çocuk bak bir de bak.
Bedavaydı. Bir de sponsor tabii.
<laughs> Bak sponsorluktan ayrı Allah çarpsın. Mahalledeki çocuklar arabayı sürekli çiziyordu, tamam mı? Hatta ben sırf onların çizmesi yüzünden kapıyı lokale sokacaktım. O kadar derin çizgiler atmışlardı.
Anladım.
Ben dedim ki onu da düşündük.
Ya onlar için işte şeffaf folyo kaplamalar var.
Sonra dedim ki madem dedim böyle bir topun altına giriyoruz, beleş gelmiş.
Yani.
Biraz farklılık olsun, araba gözüne biraz farklı gözüksün dedim.
Aynen. Yo, eyvallah.
Ben de renkli yaptım, pişman oldum ama sürekli buradan da kaldırıyorlar. Her taraftan kaldırıyorlar arabayı.
Ya kaplamanın böyle bir sıkıntısı var. Bir de
Ya tırnağı bir koysa gitti buradan. Alıyor götürüyor zaten.
şu an Bursa'dayız arkadaşlar. Bursa açıkçası ufak bir yer. Seni de zaten burada tanıyorlardır. Arabadan da eminim ki Bursa'da şöyle bir tane vardır.
Yani.
O yüzden direkt etiket olduğun için kaplamayı da kaldırdılar. Bize bu ilk başladığımız zamanlarda arabanın üzerinde tekere bıçak sokmuşlar. Bıçağı da orada bırakmışlar falan.
Bir de bırakmışlar.
Böyle şeyler de.
Parmak izi aldınız mı var?
Ay, yok canım, ne parmak izi alacaksın. Hani böyle şeylerle de karşılaşabiliyorsun. Yine bırak kaplamanı kaldırsınlar yani.
Ya yok Allah korusun. Bizim mahallede o kadar şey yok, tehlikeli insanlar yok da.
He.
Bursa canım. Sizinki İstanbul olduğu için.
Tabii canım.
<laughs> Orada her envai çeşit insan var orada.
Bizde bağcılar. Tabii tabii. Envai çeşit insan var. Arkadaşlar Mido'nun arabasını inceleyeceğiz. Mido, biz de yeni bir araba aldık. Sen de onu incele. Buna çok benziyor. Sadece daha güzel.
<laughs> Hele bir eksik göreyim arabada. Barda barda söyleyeceğim.
Evet, evet. Arkadaşlar öncelikle Mido'nun arabasını inceleyeceğiz. Sırayla gidelim mi? Bir bizim araba, biz sana eşlik edelim.
Tamam. Tamam, tamam.
Normalde konsept böyle değil ama senin için biraz esnetebiliriz.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Mido'nun öncelikle arabasını inceliyoruz. Araba 1.320 benzin arkadaşlar. 170 beygirlik.
Evet.
Kaç bin kilometrede?
183 bin de olması lazım şu an.
183 binde arkadaşlar. Yağ yakar diye tahmin ediyorum.
Hiç yağ yakma da yok, su eksiltme de yok. Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Aynen, çünkü baştan sona yaptırdım arabayı.
Temiz diyorsun.
Yani çünkü takıntılıyım.
Hı hı.
Bir de ben hep benzinli araba istiyordum.
Hı hı.
Dizel hiç istemiyordum. Bu anlarsın işte egzoz megzoz muhabbetlerinden.
Evet evet.
O yüzden hep benzinli istiyordum.
Var mı?
Var.
Egzoz var mı?
Aynen, downpipe da var, egzoz da var.
Eyvah eyvah.
Her zaman hayalim de böyle bir şey olması. O yüzden
Bu videoda <laughs> Mido'nun arabasını bağlayın.
her zaman dedim ki ben bu arabayı şey yapmak istiyorum dedim. Hani ustasını araştırıp bulmak istiyorum. Ustasını bulduğum zaman arabayı satın aldım ben.
Ha, anladım.
Aynen, ustayı bulmadan almadım yani.
Arabayı satın alırken de zaten haberleşmiştik.
Aynen, sen atıyordum sana. Alayım mı almayayım mı?
Alayım mı almayayım mı dedi ki.
Bir gerçek söyleyeceğim. Bana dedi ki bak 1.65 yazıyor ilanda.
950 alıyorsan al, tamam, ben de arabayı çok tutulmuşum. Dedim ki Ali'ye. Ali dedim 950'ye veriyorlar. Kaçırma kaçırma, 1.65 aldım ben. Yani hiç pazarlık yapamadım.
1.65'e mi aldın?
Bir kuruş bile pazarlık yapamadım.
Allah aşkına. Ben ne bileyim, ben 950 aldı dedim, al dedim.
<laughs> Hiç.
950'ye çünkü güzeldi. O zaman bir de boya da yoktu.
Bir kuruş bile. Yok o zaman hasarsız, değişensiz, boyasız, her şey hiç yoktu.
Hasarsız, değişensiz.
Hala değişensiz de lütfen.
Ama bir iki parça boya olabilir. F30'un şanındandır.
4-6 parça. <laughs> Zaten araba yeni parça.
6 parça mı boya yaptın? Ne yapmışsın oğlum öyle?
<laughs> Ya bak şura boya, bura boya ama yemin ediyorum kordon altıydı.
Aha.
Ustanın acizliğine uğradım. Meğersem usta...
Elim değmişken mi yaptı?
Hayır, usta boya tutturamama muhabbeti varmış. O yüzden kapıyı komple boyadık. Orayı komple boyadı, burayı komple boyadı.
Ya bu kadar boyayana kadar hepsini kırmızıya boyasaydın, kaplamayı sökseydin.
Sağ arka kapı ve çamurluğun da şurasında göçük vardı. Bir türlü onu düzelttiremedim kuru çekiçiye.
Aha. Olsun.
Düzeltti boya attı, düzeltti boya attı, şu kadar. Tam bu şu kadar lokal var orada da. İyi bir usta buldum. Şu kadar.
Kaput, tavan, bagaj boyasız mı?
Kaput tamam, bagaj boyasız.
Yeter.
Sağ ön çamurluk da boyasız lütfen.
Yeter. Yeter.
<laughs>
Kalsın. Kalanı kalsın. <laughs> İlanda budur. Abi kaput, tavan, bagaj boyası. Yeter kardeşim.
Bir de bir çamurluğum var işte.
Abi bir çamurluğu yok. Kimse sallamaz. Ama şu üçü tamamsın. Arkadaşlar arabamıza dediğimiz gibi bir kırmızı kaplama var ama LCI farlar var arkadaşlar. LCI far gerçekten bu arabaya yakışıyor.
Çok yakışıyor, aşırı yakışıyor yani.
Yani bu araba harbi LC ile durması lazım.
Amerikan parkları gece açıyor ya, bir tatlı duruyor.
Yo yo güzel. Dışarıdan gayet güzel duruyor. Arabamızda RCO jantlar var. Normalde bu M4 jantıdır hocam.
Ya bu M3 ve M4'ün benzeri olan, onları kendi çizip yaptığı bir jant işte.
Gayet güzel bir jant.
Abi
Ben çok yakıştırıyorum. Yakıştırmayan var. Ben 5 serisine de biz bu jantın benzerini takmıştık.
ben gördüm ilanda bir tane 5 serisi de vardı, ona da yakışıyordu.
Ya yakışıyor ya.
Sürekli şey diyorlar sadece bana şu ortaya BMW logosu tak diyorlar. Bence böyle daha güzel duruyor ya.
Evet doğru.
Ya gördüm BMW logolusu, beğenemedim ya.
Yok böyle daha güzel durmuyor. BMW logosu bizde vardı. Daha güzel duruyor, emin olabiliriz.
<laughs> Bak.
Kesinlikle BMW logosunu taktır. Lastikler de güzel. Araban güzel. Genel olarak cam filmi yapmışsın. İçeride filmi çeviriyorsun.
Evet. Ben aldığında vardı, hiç film yapmadım. Arkalar kıvırı, önde de film var, üstte de film var, her yerde film yapmış.
Anladım.
Arkaya hatta iki film çekmişler.
Tamam. İyi, böyle korumalı olur. Daha güzel olur.
<laughs> Ya bir de şey vardı, bilmiyorum hatırlar mısınız o yoldan? Emirhan'ın kanalları dar olduğu için film <laughs> taktırıyormuş, tamam mı?
Hı. Burun kanalları mı?
Ben burun estetiğinden önce benim kanallarım senin gibiydi.
Hı hı.
Bayağı bir genişti.
Senin burnun benim kadar var mıydı?
Vardı. Ya büyük değildi de deliklerim büyüktü, <laughs> tamam mı?
Şaka etme canım. Burundan bahsediyor.
Sonra burun estetiği yapınca bende bir hastalık oldu.
Otomobil bağımlılığı mı? <laughs>
Emirhan gibi kanal şey yapma, açma hastalığı oldu.
Allah Allah.
Ondan dolayı da film işe yarıyor bir konuda.
Evet, anladım, anladım, okey.
Emirhan'a hak verdim o konuda. Çok hak verdim ben Emirhan'a o konuda.
Okey, anladım. Burnun estetik mi senin?
Estetik.
Yakışmış.
Ama bundan bir 3-4 sene önce, 3 sene önce falan yaptım. 3,5-4 sene önce.
Bana da çok diyorlar, hatta bazı doktorlar sponsor olmak istedi. Dedi ki hani burnunu yapalım falan, biz güzel yaparız falan.
Ama senin burnun keleş gibiyken güzel.
Benim burnum keleş gibiyken güzel.
Bir de sen kocaman adamsın, tamam mı? Ya ne bileyim yani. Böyle burnu çok düz adamlar bana çok böyle koparıcı gelmiyor. Ama böyle şey, böyle kemerli.
Anladım. Ha benim sıkıntı bir olduğum belli ama değil mi?
Aynen evet, o olması gerekiyor.
Ha.
Yani o imajı vermen gerekiyor yani.
Tabii tabii. Yani mesleki deformasyon. Biz mesleğimiz icabı arkadaşlar burnumu yaptıramıyorum ben.
Aynen. <laughs>
Ama tabii kim istemez ki daha düzgün bir burun. Biz de bu şekilde alışsınlar, bu şekilde seçsinler. Yapacak bir şey yok. Arabayı bir açalım. Araba bu arada Modern Line arkadaşlar. İyi bir paket.
İyi ya.
BMW'de güzel bir paket. Arabanın içinde yaşıyorsun galiba.
Ya şey ya, katalizörüm, iki tane bezim.
Bu da seccade mi, namaz mı?
Seccadem, aynen seccadem. Ben gerçekten seccadem bu arada.
5 vakit namazındasın.
İşte aynen şükürler olsun elhamdülillah.
Vallahi elhamdülillah maşallah.
Cilam, milam, lastik parlatıcım, jant tozu, bilmem şey, arabanın bir şey olursa diye kaplamaya uydurduğumuz boyamız.
Güzel.
Bu arada tampon boya, bak kaplamayla, bu boya zaten.
Ha, kaplamaya mı boya yapıyorsun?
Aynen tamponumuz boya. Kaplattırmadım tamponu.
Ha, tampon boyandı.
Aynen tampon boya. Kaplattırmadık hani böyle atıyor diye köşelerden. Bak böyle çok güzel bir uyum sağladı.
Ama şey yapacaksın. Yani kaplamayı söktüğün zaman mecburi daha tamponu boyayacaksın.
5000-6000 lira ya.
Ya olsun, canı sağ olsun.
<laughs> Sponsor.
Canı sağ olsun sponsor. <laughs> Bizim sponsorlardan da Mido'ya bir ulaşın, şu arabayı düzeltin Allah aşkına. <laughs> Bunun yoksa yapacağı yok. Arabayı hep inceleyelim mi? İçine bakalım mı?
İnceleyelim. Biraz içi pis. Bak baştan söylüyorum. Pazartesi detay temizlik randevum var.
İyi iyi.
Aldığımdan beri hiç detaya veremedim.
İçi arkadaşlar deri koltuk.
<laughs> Deri süet aynen.
İçi süet deri karışık koltuk. Ama hafızalı koltuğum var, harika.
Bir de ısıtmam var.
Isıtman da var ha.
<laughs> Evet.
Bu F30'un en dolularında var bu. Yani anladın mı? M Sport'un bile hepsinde yok. Bazı arabalarda var ya.
Biliyorum şey M Sport'lu
Bu F30'daki özellik her zaman karmaşadır.
ya zaten direksiyonu ben taktım.
Direksiyonu sen taktın diye hatırlıyorum.
Başka ne var? Ayda 6 NBT taktım.
NBT taktın, güzel.
Aynen orijinalinden.
Biniyorum.
Benim hafızam var.
Evet, hafıza 10 numara. 2'de ne var?
2'de direkt kapanıyor.
Yani 2'de tam mı kapatıyor?
Aynen direkt kapanıyor.
Tamam, 1'e tekrar geçelim.
Hiç yapmadım. O kendi kendine kalmış orada.
Bu nedir peki?
Yaren.
Yaren hesabı.
Yaren de neden?
Güzel.
Yaren'in dişi.
Arabayı çalıştırıyoruz. Elektrikli koltuk olması güzel. F30'larda her zaman elektrikli koltuk görmeyiz. Evet, araba 184.000 kilometrede. Şurada egzozun kumandası var. Açıyoruz.
<laughs> Şimdi böyle şöyle bir 4000'e doğru getir bak çok güzel yırtıyor.
Kapatıyoruz.
Yolda patlatıyor.
Patlatıyor mu?
Patlatıyor yolda.
Güzel. Dikkat et, seni de polisler patlatmasın. <laughs> Zaten bugün arkadaşlar videodan sonra Burak'ın muayenesi var ve egzozu söktüreceğiz.
Muayene. Aynen.
O yüzden rahat rahat egzoz gırgırını yaptık. Harbi egzozdan yakalayamazsınız. Bugün söktürüyoruz, daha da takmayacağız. Burak'ın anahtarı arkadaşlar şu şekilde modern line'larda. Bunun normal orijinal anahtarı siyah olması lazım normalde.
Kendi. Bej. Çok çirkin bir tane.
Bej mi oluyor seninki?
Aynen bej bir renk var.
Bak bu standartı, tamam mı?
Aynen.
Standartta böyle. M Sport'ta mavi.
Bu normalde mavi. Ben bunu kapladım hatta bu kaplama şu an. Söksen söker.
Ama bu araba M Sport değil ki. Bu maviye de sonradan çevirmişler.
Tam işte onu da sonra yapmışlar. M Sport anahtarlık yapmışlar.
Anladım.
Orijinal evde duruyor. Bej böyle. Bej bir renk. Çok çirkin yani. Hiç beğenemiyorum onu.
Anladım. Olsun, sen güzel yapmışsın. Arabanın rengine de uydurmuşsun. Araba bizde arkadaşlar. Şimdi biz de Burak'a kendi arabamızı vereceğiz. Al kardeşim, daha güzel bir BMW'nin anahtarı.
Al reisim. Bu senin.
Neden daha güzel diyeceğim. Daha dolu bir BMW değil. M Sport'a çevrilmiş sonradan. Yani dışarıdan bir fark hissedeceğini düşünmüyorum. Ama arabamızın kilometresi 80.000 kilometre.
80 bin gördüm. Şok oldum. Story'de gördüm. Ulan dedim bunlar bunu nereden buldu?
Vallahi İzmir'e kadar gittik işte yani, anladın mı?
Harbiden bak yemin ediyorum 80 bin kilometre inci ya.
Normalde hayatta yani araba için o kadar heveslenelim de şu kilometreleri yapalım. Önceden çok yapardık. Şimdi hevesimiz o kadar yok.
Abi çok iyi.
Ama 80 binde F30 bulunca kaçırmak istemedik.
Ne bu? Değişeni falan var mı boyası boyası?
Bir parça değişeni var, iki parça boyası var.
Lan olsun bak komple boya olsa bile ben alırdım onu 80 bin.
80 bin abi.
80 bin kilometre diyor yani.
Bir de dizel, bak dizel olması çok önemli.
Dizel işte 80 bin çok önemli ya.
Yani bunlar arkadaşlar 2.0 oluyor, bu 1.6.
1.6 THP motor mu?
Tabii ki de gidiş olarak, duruş olarak daha sağlıklı bir motor olduğunu zaten biliyorsun. Ben sana alırken de dizelini alman gerektiğini söyledim.
Dizeli çok önerdim ama ben nedense bilmiyorum benzini daha sağlıklı geliyor bana.
Ya şimdi her arabada değil.
Ustasından olsa gerek.
Bak normal genel geçer bir şey söyle.
Ha. Aynen.
Benzinli arabalar dizel arabalardan sağlıklı mıdır? Genel geçer olarak evet.
Evet.
Bu araba özelinde hayır.
Bilmiyorum, ben hiç sıkıntı yaşamadım. Dizel, yani benzinli arabanın kroniğine dair hiçbir şey yaşamadım. Hiç.
Ya tamam, senin başına gelmemiştir ama genel olarak F30'larda dediğim gibi dizelini benzinlisine tercih ederim, daha sağlıklı bir motor.
Doğru, artık dediğin gibi.
Ama genel olarak bütün motorlar içinde bakarsan benzinli motorlar dizellere göre daha sıkıntı çıkartır. Yani genelleme yaparsan.
Ya ben bakımı zartı zurtu dediğim gibi bunun daha ucuza ucuza geliyor. Ben ondan dolayı bunu seviyorum yani. Bobini bile kendim yaşıyorum.
Bir de şunun tadına bak. Bir de şunun tadına bak bakalım hoşuna giderse.
Göreceğiz. Ya şimdi 80 bindeki bir F30 benzinli araba gibi sessiz çalışıyor. Tamam mı? Ama 200-220 bindeki bir F30'un sesi bana biraz ağır geliyor.
Evet, o harbiden ağır gelir.
Böyle gar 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 yapıyor.
Yo bu da emin ol sesli çalışıyor, merak etme.
Ya ben de açık konuşayım bak, benzinli hastasıyım ama böyle çok temiz bir F30 bulsam, kilometre düşük, motoru benzinli gibi sessiz çalışan motor bulsam kesinlikle dizel alırdım yani.
Bir dene bakalım, eğer beğenirsen takas makas bir şey yapalım seninle.
<laughs> Ya bak kafamı karıştırıyorum.
Hemen esnaflık.
<laughs>
Hemen esnaflık. Gel de seni bir koparalım. Hazır dönerken biraz daha para kazanıp öyle dönelim.
Abi bak ben bu hayatın acemisiyim. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Beni üzme abi. Biz bu hayatın maalesef acemisi değiliz.
Biliyorum biliyorum. Beni de dövmezsin değil mi bugün?
Yok estağfurullah canım, öyle bir şey. Biz kimseyi dövmüyoruz. Sadece artık gerginlik çok üst seviyeye çıkınca yani erkek olarak refleks veriyorsun. Hani kimseye bir arabanın başına gitmiyor, birine patlatayım diye gitmiyorsun zaten.
Ulan bugün kimi döveceğiz?
Ya öyle gitmiyorsun ama o gerginliği çok karşı taraf tırmandırırsa onu arıyor yani. Hani bir şöyle
Ama influencer'lığın bir kanında var. Adam hep bir olay alıyor. Ben bilmiyorum yani. Başıma bir felaket gelse de video çıksa diye an kovalıyorum yani.
vallahi yo vallahi olay arıyorsam adam değilim. Bak harbi olay tırmanmasın diye de elimden geleni yapıyorum. Olay çok tırmanınca mesela Emirhan'ın o otokontrolü çok daha güzel. Ben de o kadar değil, Iğdırlıyım falan, oradan mı acaba?
Ha Emirhan öyle bu arada, gerçekten öyle.
Hani bir otokontrol o kadar iyi değil. Adam mesela evli, aile babası. Ben de Emirhan'a özenmeye çalışıyorum. Otokontrolü arttırmaya çalışıyorum. Yani biz de çok sıcak, seni de fazla tutmayalım.
Tamam.
Bir arabanın başına gidelim.
Aynen.
Biz de bu arabayla devam edelim.
Tamamdır.
Arkadaşlar harika bir indirimle videoyu bölüyorum ama videoyu böldüğüme değecek. Çünkü tam 500 TL'lik bir indirim için videoyu böldüm. Şöyle ürünleri göstereyim. Üstümde de gördüğünüz eşofman takımı, tişört ve ayakkabı modellerimizde şu anda 500 TL indirim bulunuyor. Şöyle eşofmanı göstereyim, tişörtü göstereyim. Yani her kombine uyacak hem siyah eşofman hem siyah tişört ve birbirinden farklı ayakkabı modelleri. Ayakkabılarımız sizlere böyle kutulu, etiketli, barkodlu şekilde kapınıza kadar gelecek ücretsiz kargoyla ve tam 500 TL indirim var. Burjuva 500 kodunu kullanın ve 500 TL indirimin sahibi olun. Ve ürünlerimizin yanında da sizlere BMW baskılı otokokumuz da hediye olarak gelecek arkadaşlar. Hemen açıklama kısmındaki linke tıklayın ve bu harika ürünleri kaçırmayın. Evet, şimdi bizim 80 bindeki namı değer F30'umuzun yanındayız. Artık F30 demiyoruz bu arabaya, 80 binde diyoruz. 80 bin sayarı olsaydı.
Gerçekten bunun adı 80 bindeki BMW. <laughs> Yani benim için bu yani.
Ne haber Burak, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim vallahi, Bursa'ya geldik.
Hoş geldiniz.
İzmir dönüşünde yol üstünde. Normalde Bursa'ya gelmeyiz.
<laughs> Es geçeceğim, trans geçeceğim.
<laughs> Ama burada herkeste bir çılgınlık oluyor arkadaşlar. İstanbul'da canın sıkıldığı zaman iki tane seçeneğin var. Ya Tekirdağ'a gidip köfte yiyeceksin ya Bursa'ya gelip İskender yiyeceksin.
İskender yiyeceksin kesinlikle.
Yani artık bu bir furya oldu. <laughs> 1,5 saate ikisine de erişebiliyorsun. İskender'i meşhur Bursa'nın.
İskender'i çok meşhur. Aşırı derece güzel İskender.
Kesinlikle fark ettiğini düşünüyor musun?
Çok fark ediyor bak. Aşırı fark ediyor. Hatta adını aldım Tarık.
Hı.
Tarık bana bir cümle söyledi. İlk defa duydum. Dedi ki etin tadı var.
Evet.
Dedi ki İstanbul'a gel anlayacaksın etin tadı olmadığını dedi. Etin tadı vardı orada yani.
Ya özel yapan yerler var İstanbul'da da ama böyle zincir şeylerde falan biraz ısıtıp patlatıyorlar.
Aynen. Burada hepsi özel. Yani burada bütün şubelerin hepsi özel. Yani zincire giden olmaz burada.
Ama fiyatı da ona göre.
Yok mu? Porsiyon 250 lira, 270 lira.
250 lira mı?
Ha, 270 lira falan.
Oğlum bizi mi keklediler ama <laughs> 450 liraya yedik ama. Kanka bizim F30'da bu. Gariban.
Abi ben sizin F30'dan sonra kaplamayı şimdi eve gider gitmez böyleyim bak.
Yükümüzü taşır.
<laughs> Abi çok güzel bir siyah araba.
Kanka arabamız boş, standart paket ama sonradan doldurulmuş. İşte M Sport Jant, M Body Kit falan filan.
Ya bu arabanın tekeri olmasın. Bu araba yine inci tanesi kardeşim.
80 binde olduğu için.
80 bin kilometre F30'dan bahsediyorsun ya. Ya bak bunu kimseye falan vermeyin. Bunu streçleyin.
Yo yo, bunu vermeyeceğiz.
Tamam mı? Garaja koyun bunu.
Ya bak galerici arkadaşlarımız arıyor, şaşırdım, satıyor musun, alayım, kendi rafına koyacak.
Tabii 80 bin lira ya.
Hani dikkat çekmek için aldığımız galerici 10 gün önce ilanı koymuş, gösterdi, 1250 favorisi vardı.
80 bin kilometre nedir ya? Bunun yakalamış olmanız da çok büyük bir şans, bir şey söyleyeyim mi yani?
Aynen yani kısmetimizde varmış, 10 günde satılmamış olması da güzel bir şey.
Hani kısmet işte.
Bir de takasla değerlendirdik, Elantra'yı verdik, o da güzel. Yani bu piyasada takas bulabilmek de zor. Senin araban da siyah, bizim arabamız da siyah.
Siyah, evet, aynı renk hatta. Eksi Jet Black olması lazım.
Evet.
666 bine boya kodu var ikisinin de.
Siyahlarda 3 tane renk kodu var, farklı farklı.
3 tane vardı. Bir dediğin gibi simli var. Bir bu var.
Hı hı.
Bir tane daha var ama onu bilmiyorum. Onun içerisine de sarı atıyor. Buna kırmızı atıyorlar.
Hı hı.
Koyu kırmızı atıyorlar. Onun için sarı bir şey atıyorlar böyle.
Aynen.
O kırmızının. Ay siyahın.
Ama çok popüler olan Türkiye'de bulunan da bu.
Valla LC değil ama 80 binde.
Bak Burak şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi senin arabanı biz inceledik. Detaylı detaylı konuştuk, baktık. Burada biraz daha sen aktif olman lazım.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arabanın LC far ben seviyorum ama çok temiz. Eski tip farı daha çok seviyorum. Bak temiz olması lazım ama.
Bunu mu?
Aynen böyle cam mamı temiz olması gerekiyor.
Evet.
Çok tatlı geliyor. O da niye?
Solanlar da çok kötü duruyor.
Solanlar çok kötü, aşırı kötü.
Evet, onlar çok kötü duruyor.
Benim sol ön solmuştu, nefret, sağ değişmişlerdi. Sol ön soluktu, nefret ediyorum yani.
Sen
Sadece fotoğrafı sağdan çekiyordum. Hiç soldan fotoğrafı yoktu arabamın yani.
arabayı güzel doldurmuşsun ama kendi arabanı.
Ya elimden geldiğince doldurdum yani.
LC'si şeyi bitti bitti.
Bitirebildim yani. Ya bitti artık bu saatten. Koltuk altı basta koydum geçen gün. Neden, ne gerek vardı anlamadım.
Bas mı koydun?
Ha, koltukların altına bas.
Ya Harman Kardon gibi mi?
Ya işte doldurabiliyor. Yavaş Harman Kardon'un komplesine param yetmedi. <laughs> Ben de sadece koltuk altı kısımlarını alabildim.
İyi yaptın, boşver.
Ya dediler ki bu şeylerde var ya, bu camın oralarda. Hatta bunda da yok değil mi? Aynen bunda da yok. Şu Twitter'larda da onlara falan baktım ya, dedim Twitter koyup şekil olacağına biraz para vereyim, koltuk altına koyayım en azından kıçımdan titresin <laughs> yani dedim.
Twitter'lar mı? Gerek yok, gerek. <laughs> Veriyor mu? Etiketli mi?
Veriyor veriyor böyle koşan böyle titretiyor seni.
Arabayı değiştirmeyi düşünüyormuşsun.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Siz çok kızıyorsunuz ama E92 düşünüyorum ya.
Evet. Arkadaşlar biz her zaman eski arabaya karşıyız. Artık F30'ların da eski olduğunu düşünüyoruz. Çünkü üstüne kasa çıktı, hatta yeni G20 de eski olacak artık.
Tabii 10 yıllık, 10, 14 yıllık. Yani.
Yeni kasası çıkacak. Sen bir 3 eski kasa bakıyorsun artık.
Aynen biraz daha eskisi.
Evet, çok eskisine bakıyorsunuz. Kendi araban zaten 185 binde, şimdi 200 binde bir E60 bakıyor. Diyoruz bak kardeşim sanayiden çıkmazsın, bizde de vardık, tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Yok.
Ya benim şimdi bir de sanayi geçmişim çok olduğu için arkadaşlar.
Sen burada arkadaşlarım var anlaşılan. Ya sanayi bunu korkutmuyor.
Bayağı var ya bugün. Bak az önce bak su alırken beni elektrikçim arıyordu. Neden arıyor bilmiyorum.
<laughs> Araba arıza hale yapmadı mı diye.
<laughs> Bak araba Storiesini gördüğü gibi bir sanayiden biri arıyor beni bak.
Bak normalde sanayi insanları korkutur.
<laughs>
Sanayiden korkarlar. Adam BMW'ye binmek ister, gider Clio alır. Ama sen korkmuyorsun sanayiden.
Ben bayılıyorum. Bak ben size söyleyeyim, egzozcuya falan bırakıyorum ya. Dolaşırım öyle sanayinin orada. Tostumu alırım, çayımı alırım, öyle gezerim sanayi.
Seviyorsun. Niye?
Seviyorum ben sanayi.
O zaman bir sanayi yemekleri diye bir video bekliyoruz senden. <laughs> Orhan Gazi sanayi lezzetleri diye.
Kesinlikle gerçekten. <laughs> Abi bu şey söyleyeyim mi?
Tamam, bu konseptimiz arabaları değiştirdik.
<laughs>
Sen inceliyorsun, sen biniyorsun. Bu araba senin olsa.
Ya bu 80 binde bir arabada ben açıkça...
Övme övme, tamam 80 binde değil bu araba. Arabayı biraz göm, bir şeyler yap.
Ya bak şimdi bu araba bak ben çıkıyorum dizel 80 binde bir arabam olsa kapının önünde ben ikinci araba getiririm kapıma. Tamam mı?
Niye? Binmez misin?
Bak normalde ben mala öyle kıymet veren biri değilim, tamam mı? Yanlarım, ederim, eğlerim, egzoz takarım. Yani elimden geldiğince değerlendirmeye çalışırım ama böyle inci tanesi parçalar beni çok etkiliyor.
Evet.
Tamam mı? Ya diyorum ki yani aynen dur bir tane pert F30 getiririm.
Nadide bu.
Tamam mı? Onunla yaparım bütün şımarıklığımı.
<laughs>
Bununla sadece böyle iki ileri bir geri hafta sonu.
Fulyans. Bunun yanında bir fulyans lazım değil mi?
<laughs> Yok yine F30 getiririm.
<laughs> Yine mi F30?
Ağır hasar kayıtlı bir F30.
F30 hastalığı. Yani normalde evet. Mesela 140 bindeki bir arabayla 160 bin arasında bir fark yok. Ama 80 binle 100 bin arasındaki farkı hissediyorsun.
Ya 100 bin altına düşünce o benim için bitiyor ya.
Evet. Bu algı var ya. Bu araba özelinde var. Merak etme, Furkan zaten 2 ay halledecek bu arabayı.
Furkan. Bu arabanın en sevdiğim kısmı içinin siyah olması. Benim en büyük yaram odur.
Evet, biz de içinin siyah olmasını seviyoruz.
Benim içi bej, nefret ediyorum arabanın içinin bej olması.
Bejler de zaten siyah oluyor kirden.
<laughs> Benimkinde göz...
<laughs> Pantolonun rengini bile alıyor ya bejler.
Ya iğrenç bir şekilde arabanın siyah olması gerçekten çok hoşuma gidiyor. En büyük takıntım neydi? Ali biliyor ben arabayı alırken koltuk ısıtma. Hatta benim Instagram'da story'm var. Daha 133 lira falan var, param var. Orada koltuk ısıtmalı F30 bakıyorum yani. En büyük takıntım, da benzinli de vardı sadece.
Seninkinde var. İyi bulmuşsun.
Ondan dolayı sürekli benzinli kovalıyordum.
Şuradan pompalayabilirsin. Bizde elektrikli koltuk yok. Bu nasıl kullanıldığı hakkında bir bilgin var mı bilmiyorum.
<laughs> Şurada bir dil var.
<laughs> Evet.
Gördüm binerken.
Tamam, dil yine kolay bak. İleri geri yapıyorsun ama yukarı kaldırmak için kendin de zıplaman lazım.
Tamam. Bu mu?
<laughs>
<laughs> Niye lan?
Kanka çok saçma bir sistemi var.
Oğlum ayağımı da ileri vuruyorum lan inmek için.
Aynen bak.
Tamam zıplamama gerek yok. Bu şunu tutsam.
He, kendini çek yukarı.
Arkadaş. O başaramadım.
Çok saçma bir sistemi var evet.
Tamam. Bir şey oldu. Ha anahtar düşmüş.
Bir şey kırıldı. Dizel böyle çalışıyor kanka.
Abi dizel böyle çalışmıyor şimdi, tamam mı?
Biraz sesli.
Bu çok temiz çalışıyor. Nadide yani bununki.
Daha önce bindin o zaman yüksek kilometreli dizele.
Yanımdan geç, ya durduk yan yana böyle fotoğraf falan gar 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 yapıyor.
Traktör gibi çalışıyor onlar biraz. Ya bu da dizel sesi olduğu için sonuçta piston vuruyor, taktuk ediyor ama evet, sessiz, temiz.
Ama bu çok sesli yani düşük olduğu için yani. Şeyi çok üzüldüm. Keşke şura dijital olsa.
Evet, orası dijital olsaydı tamamen güzel olurdu.
Şura bir de abi şunu yok bu alınıyor ya, bu bir problem değil.
Bir de klima.
Bu çok uygun fiyatlara alınıyor, bunu dijital klima yapabiliyorsun.
Evet.
Bu bir problem değil. Ama işte o çok sıkıntı.
Onları değiştireceğiz ya.
Hemen Ali hemen anında sabaha buna bir Android ekran.
Android ekran.
Hemen anında bak.
Bu en kasanından var ya kanka.
<laughs> Yani var ya adam vazgeçemiyor ya.
Bak şöyle bir şey var. Biz gidiyoruz abi multimedya taktırmaya. Adam bize anlatıyor 2 GB, 32 RAM bir şeyler, hafızalar. İşte anlatıyor kardeşim şu donmaz bu donmaz. Ali şey diyor. Abi en ucuz olsun. <laughs> Bizim işimize sadece Bluetooth kısmı.
Şeye çok şaşırdım buna.
Neyi?
Far ayarı var burada.
He, far ayarı var evet.
Normalde F30'ların çoğunda, hatta benim karşılaştığım hiçbir F30 yok mu?
Evet bunda var.
Bunda var.
Otomatik far da var. O da güzel.
Aynen hadi bu hepsinde var da bunu ilk defa gördüm. Yani bu şey normalde benim kaputu açarım vidayla ayarlarım ben farımı.
Allah Allah.
Aynen bu yok bizde yani. Ama galiba otomatik olduğu için çalıştırıyor böyle kendi yukarı aşağı yapıyor.
Aynen.
O da otomatik olabilir.
Senin zaten LC olduğu için
Hadi benim galiba cahilliğe de gelmiyor ben şu an. <laughs>
arabanın içini nasıl buldun?
Arabanın içi siyah. Ben bitiyorum bak siyah bitiyorum.
Beğendin o yüzden.
Sadece benimki gibi M direksiyon takmışlar. Sonradan bunların çok kalitelisinde böyle ben de gittim o hatayı yaptım. Böyle içi boş oluyor.
Evet.
Burası dolu. Benimki de dolu.
Onların görünüşleri daha güzel.
Aynen onların görüşü çok güzel böyle.
Ama en azından pedal çiftleri var arkada, boş değil.
Aynen bu da çok güzel.
O da ekstralardan sayabiliriz. Dizel bir F30'u kullan bakalım. Ben de arkaya geçiriyorum.
Ben hayatımda bu arada ilk defa dizel F30 kullanacağım.
Tamam, hissiyatını merak ediyorum.
İlk defa.
Yani aktif benzinli kullanıcısı olarak yorumunu merak ediyorum.
Tamam. Aynen aynen. Ali'nin sürekli bana söylediği bir muhabbet vardı. Dizel F30'da bindiğin zaman gaza bastığında anlayacaksın dizeli.
Evet.
O tork sana vurduğu zaman anlayacaksın dedi.
Evet, kesinlikle öyle.
Hiç bu zamana kadar dizel bir arabada gaza basmadım. Dizel bir araba.
O denizde yaptığı dalga var ya.
<laughs> Köpürtmesi.
<laughs> Köpük.
<laughs> O zaman ben şimdi
Yine sanayiden aranıyorsun.
bak, <laughs> bak Bismillahirrahmanirrahim. Evet dediğiniz kadar tamam.
<laughs> Tamam okey.
Tamam anladım.
<laughs> Tamam, zorlamayacağım.
Şimdi ben hemen bir Bahçeli Doktor Eko <laughs> yazılım stage 1 anında benim arabayı. Bunun torku kaç lan?
Ne diyorsun?
Tamam ben dizel arabanın muhabbeti şimdi anladım.
Ya dizel F30 ile benzinli F30 arasındaki farkı anladın mı?
Fark ediyor mu?
Bir kere benimkine mi desek ya?
<laughs> Kendininkiyle dönüyor musun?
<laughs> Anladım tamam. Benimkine dönüyorum ya babalarda öyle yukarı doğru mail virajlarda.
Islak olunca falan.
Ya <laughs> o kadar da değil ya. M1 şöyle şey yapıyorum bekle.
Dizel mi benzinli mi?
Benzin.
Kendi arabasına hala şey yapmıyorsun.
Ya bak benzinin neyini seviyorum tamam. Şimdi benim arabaya gittiği zaman bu arada niye bunu hala yazılım atmamışlar?
Emniyet kemer takın diyor hocam, lazım bir şey.
Benimkinde 5 kere ötüyor, başka ötmüyor. Bu arada yani emniyet kemeri tak demesinin de ESP off'tan sonra <laughs> olması. Bak
ESP off sport modu alınmış, emniyet kemeri tak.
ne yapıyorum benimkinde? Bunun niye şeyle çalışmadı?
Pedalları mı?
Ha.
Şu anda DSC off ya.
Ha tamam. <laughs> DSC off'tan tamam. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Ben M1'i alıyorum. Tamam buradan hemen. Hiçbir şey yapmadan yapabildiğim kadarı yapıyor yani. Ama bu sanki bana böyle 3. viteste de yanlayacakmış bir imajı verdi dizel araba.
Evet. Yo, dizel daha kullanışlı bence. Zaten 2000 dizel torku da yüksek, motor hacmi de yüksek, beygiri de yüksek.
Zaten arabamı satmaya ramak kalmışım tamam mı? Ha satsam mı?
Kafam bulandırma mı diyorsun?
Kafam bulanmış tamam mı? Geldiniz, bindirdiniz beni böyle inci tanesi gibi <laughs> dizel arabaya tamam mı? Şimdi ne oldu yani bana?
Bak 2024 yılında kullanabileceğin en taze dizel F30 buydu. Yani eskiden tabii sıfır alanlar vardır, az kilometrede kullanan vardır ama 2024 yılında en galiba düşük kilometrelerden birisi de buydu yani.
Ben çok çok temiz, aşırı derecede temiz yani. Bilmiyorum.
Trim sesi olmaması çok güzel bir şey bu arada.
Evet. Ay, içi de güzel kullanılmış. Zaten bir hanımefendi kullanmış. Arabanın tek kusuru şuradaki start stop düğmesi.
Benim de size gittiğinizde bineceksiniz. Benimkini de 2 sene hanımefendi kullanmış. Start stop düğmesi aynı bu halde. Aynı o tırnağıyla yapıyor.
Tırnak kazıyor böyle kanka. Tırnak uzun ya.
Bir de şeye neydi, klima kapatma tuşu, şu düşürme tuşu var ya, o halde.
Aynen. Şu parmağının etiyle basmıyor.
Aynen.
Tırnakla şöyle.
Tırnağıyla bastıkları için muhtemelen bütün o şeylerde, o hanımefendilerden gelen arabanın hepsinde, o start stopların hepsinde öyle yani.
<laughs> Evet.
Ablamın arabası da mesela Peugeot. O da bir hanımefendiden gelmiş. Onun da o klima düğmeleri üstüne böyle soyulmuş yani.
Oluyor. Kadından arabalarda oluyor. Evet Mido, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Biraz aldın.
Vallahi dizel tadını aldım yani. Aldım.
Zehri aldın artık.
Aynen zehri aldım.
Biraz dizel F30, benzinli F30 kıyaslaması gibi oldu. Burak'ta benzinli, bizde dizel vardı. İzmir'den arabayı aldık. Bursa'da buluştuk.
Yani
Birlikte bir arabaları değişelim dedik.
boş diye hiç şeye gerek yok çünkü sonradan eklenmeyecek tek şey şu. Ondan sonra BMW'nin her şeyini ekleyebiliyorsun.
Evet, sunroof.
Arka ısıtmalı koltuk bile ekleyebiliyorsun yani. Çok kolay ekleniyor hem de.
Evet.
Böyle uçuk fiyatlar falan da değil yani. Yani yapmak isteyene.
Evet.
Yani o yüzden her şey yapılır, her şey yapabiliyorsun.
Ayarlanabiliyor hepsi sonradan ve kendi zevkine göre de doldurabiliyorsun. Aslında boşunu, stoğunu almak daha güzel, yorulmamış oluyor.
F30'u ben o yüzden seviyorum yani.
Evet.
Alayım böyle boş paket bir tane. Sadece sunroof olsun, geri kalan her şeyi ben koyarım yani.
Ya body kit olarak mesela F80 M3 yapabilirsin, istersen M Sport yapabilirsin. Jant seçeneği olarak bir sürü jant seçeneği var.
Peki hocam bir şey soracağım. Şu KTY'nin F80 M3 Body Kit hakkında ne düşünüyorsun?
Hı. Ben kesinlikle siyahta F80 M3 seviyorum.
Ben de bir şey söyleyeyim mi? Yani çamurluğu değişmediğim sürece o tamponu sevmiyorum.
Allah Allah.
Yani o çamurluk girecek işlem. Yani ben hatta hayalim ne biliyor musun? Ya böyle sağ sol çamurluk geçmiş bir F30 alacağım. Onu gerçekten M3 tamponu ve M3 çamurluğu takacağım.
Hı. Komple kaput çamurluk dönüşüm düşünüyorsun.
Öyle dönüşüme sokacağım diyorum yani.
Komple o zaman dıştan zaten ayırt edilemiyor. Sadece sunroof olmaması gerekiyor.
Aynen.
Karbon tavan falan.
O da çok kolay ya.
Aynen.
Karbon kaplamayı çekeceğim.
Aynen. <laughs> Sunroofsuzlar da öyle tatmin ediyor kendini.
<laughs> İki tane böyle kanallı.
<laughs> Yani bu arabada bu şekilde. İzmir'de ticaretimizi yaptık. Bursa'da Burak'la buluştuk. Güzel bir video çektik. Arabaları değiştirdik. İkinin konuydu. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bizlere eşlik ettin. Sağ olasın. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımızda bunun gibi birçok video var. Siz de bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu kaplamayı söktüreceğiniz bana kardeşim ya.
Niye?
Yemin ediyorum siyah araba özledim, çok özlemişim.
Siyah halini özledin değil mi? <laughs>
Bak yemin ediyorum bugün gideceğim tamponu boya fiyatını sorduracağım ya.
Gel istiyorsan senin <laughs> şeyi sökmeye başlayalım.
Bak gerçek. <laughs> Şuradan bak, havada sıcakken vur kaputunu oradan kalksın gitsin.